Merhabalar sevgili dostlar. Yine sizlerle beraberiz. Yeni bir hissemizde ilk önce bir yasal uyarımızı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir arkadaşlar. Buradaki videolar eğitim videolarıdır. Siz de bakın, araştırın. Öyle karar verin arkadaşlar. Evet. DAGİ giyime bakacağız arkadaşlar. DAGİ giyim e, bayağı düştü arkadaşlar. E, şu anda güzel alım yerlerine kadar geldi. Bir inceleyelim dedik DAGİ'yi. E, bakalım niye bu kadar düştü? Neden düştü? Ona bir bakalım. Bilançolarına bakacağız. Son bilanço yine gelmedi tabi. Onu geldiği zaman e, yine ben e, küçük bir temel analizde yine onu yaparım arkadaşlar. Şimdi DAGİ'nin öz sermaye karlılığı on bir nokta yirmi altı, net kar büyüme oranı iki yüz altmış beş elli altı, net kar marjı on bir kırk sekiz. Yani DAGİ güzel bir şirketimiz arkadaşlar. Ee, giyim üzerine. Niye gitmedi? Neden buralarda kaldı? Şimdi pandemiden önce bakın iki bin yirminin üçüncü ayında yirmi yediymiş net satışlar. Sonra e, pandemide bayağı düşmüş arkadaşlar on üçe. Sonra bir daha dokuzuncu ayda bir daha yirmi yedi yapmış, düzeltmiş. Ama en güzeli iki bin on sekizde bakın kırk altıymış. Bayağı gerilemiş. Ee, tabii satışlar pandemi dolayısıyla gerilemiş. Evet, öz kaynaklara bakalım. Evet, öz kaynaklarda bir gerileme yok. O güzel arkadaşlar. Öz kaynaklara bakın ta ki burada yüz altıymış. Hatta yükselmiş bile öz kaynakları. Net kar yıllandırmış. Fena değil arkadaşlar. Yani hisse e, finansal olarak fena değil. Ama daha iyi olabilir mi? Olabilir. Net kar marjı yüzde otuz gelmiş mesela bu ayki son yıl şey. Öz sermaye karlılığı on bir. Bu da güzel. E, bilançoda bir e, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şu anda pandemi dolayısıyla e, biraz düşük kalmış şirket. Bakın sekiz elli sekiz çok güzel alım yerlerine kadar geldi. Şimdi arkadaşlar biz bunu burada zaten takoz da oluşturmuş hemen hemen. Yani artık buradan çıkışa geçebilir. Bakın DAGİ nerelerden gelmiş? En son on altı lirayı görmüş. Ekim ayında, Ekim ayından beri DAGİ düşüyor arkadaşlar. Bayağıdır bekletti. Bayağıdır bekletti milleti. Bakalım şimdi burada e, bizim güçlü desteğimiz sekiz sıfır üç. Buralara kadar gelip buralardan e, alım fırsatı verebilir arkadaşlar. Bekle, beklenebilir. Şu anda DAGİ aslında tam alım yerinde. Hatta biraz daha bekleyip sekizlere kadar inip inmesini bekleyip oradan kendini bakın şuralara kadar gelip oradan kendini yukarı atacaktır. Tabi yukarıda güçlü bir direnci var. dokuz sıfır yedi güçlü bir direnç. dokuz sıfır yedi. Yani dokuzun üstünde kalması lazım arkadaşlar. Yani bir gün iki gün kalması lazım dokuzun üstünde. Ondan sonra kendini zaten e, gideceği yer hedefi on iki otuzlar arkadaşlar. E, bu hissede Dagi'de on iki otuzlar güzel yerler. E, dediğim gibi Dagi'nin şu anda e, bakıyoruz beş tane mağazası e, açılacak. E, açılan mağazaların bakayım bir saniye şuradan bir bakacağım. E, yanlış bir bilgi vermeyelim arkadaşlar kimselere. Şuradan Dagi'yi bir bakacağım. Matrix'ten bir inceleyeceğim Dagi'yi. Mağazalarla ilgili. Evet. DAGİ giyim e, dokuz ay. Evet. bir ay süre. Evet. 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 altı ay. Evet. Buralarda göremedim arkadaşlar. E, sadece şöyle bir e, Dagi'nin bir salgın nedeniyle doksan dokuz oranında engelliyor kötü kokuyu falan filan. DAGİ mağazaları ve online satış sitelerinin yerini alan çoraplar e, çinko bazlı etken maddesiyle kalıcı antibakteriyel. Evet, çorapla ilgili bir, bir kapatmış o varmış arkadaşlar. Evet, antibakteriyeler diye. Tabi onu on ikinci ayda atmış zaten. Oradan bayağı geçmiş. Evet, e, şimdi e, tabi e, kış sezonu yavaş yavaş bitiyor. Eğer ki e, bu önümüzdeki aylarda pandeminin de bitmesiyle e, azalmasıyla e, DAGİ daha da güzel yerlere gelecektir arkadaşlar. Şu anda tam mevsimi, yani Mart gibi, Nisan gibi e, Dagi'yi buralarda göremeyebiliriz. Şimdi dediğim gibi ilk gitmeye istediği yer on iki otuzlar. Benim kendi şahsi görüşüm, e, kimseye al tut tavsiyesi değildir. on altı liralar arkadaşlar. on altı liralara kadar ben e, Dagi'yi gideceğini sadece e, ön, öngörüyorum. Yani kimseye al tut tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Dagi'nin on altı liraya kadar e, ama iki ayda mı gider, üç ayda mı gider onu ben bilemem arkadaşlar. Belki dört ayda gider ama gideceği yer benim kendi şahsi fikrim on altı liralar. Çünkü pandemi e, azalmaya başladığında, insanlar dışarı çıkmaya başlayınca, tabi alışveriş yapmaya başlayınca bu DAGİ de buralarda kalmayacaktır arkadaşlar. Yani sekiz elli sekiz DAGİ için çok uygun. Şu an çok düşük. Ama daha da geri çekilme olanağı var tabi. sekizlere kadar DAGİ inebilir. Hatta çok kötü de yedi yetmiş yedi yetmişlere kadar da gelebilir arkadaşlar. Yani çok kötü bir destekte yedi yetmişe kadar oradan tepki verebilir. Yani yedi yetmişe kadar düşme ihtimali var. Ee, tabi borsanın düşüşü de belki yedi elli altı, yedi elliye kadar da kendini çekebilir. Ama oradan sonra DAGİ yukarı doğru gidecektir arkadaşlar. E, tabii ki pandeminin de e, birazcık azalıp e, insanların e, bu yasakların kalkmasıyla beraber DAGİ'nin e, dediğim gibi on iki otuz ilk hedefi olacak. Kısa vadede, uzun vadede on altı liralar, on altı liralar e, hedefi olacak arkadaşlar. Artık bu on altıya bir ayda gelir, iki ayda gelir, üç ayda gelir. Orası e, tahtacının bileceği iş. Çünkü yani o kendini ayarlayacağı bir iş. Yani biz burada ne kadar söylesek de gitmeyebilir. Biz tekniğini yaptık burada. Desteğini, direncini. Dediğim gibi gün içerisinde dokuz sıfır yedileri deneyecek. dokuz onların üzerinde kalacak bir iki gün. Ondan sonra diyecek ki bu artık e, yoluna girdi. on iki otuzları hedefleyecek. Evet arkadaşlar, herkese e, bol kazançlar diliyorum. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmuyoruz. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.